Engellilere verilecek eğitim desteği belirlendi değerli izleyenler. Özel eğitim okulları ile rehabilitasyon merkezlerinde engellilere destek eğitiminin bütçeden karşılanacak kısmı KDV hariç olmak üzere bireysel eğitim için aylık 434 lira, grup eğitimi için 122 lira olacak.
Evet, aferin Atilla. Abi kendine güven.
Engellilere verilecek eğitim desteği belirlendi. Özel eğitim okullarıyla özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde engellilere destek eğitiminin bütçeden karşılanacak kısmı KDV hariç olmak üzere bireysel eğitim için aylık 434 lira, grup eğitimi için 122 lira olacak. Buna göre Özel Eğitim Kurumları Kanunu kapsamında açılan özel eğitim okulları ve rehabilitasyon merkezlerinde engellilere verilen destek eğitiminin bütçeden karşılanacak kısmı belirlenmiş oldu. Belirlenen tutarlar Milli Eğitim Bakanlığı bütçesine bu amaçla konulan ödenekten bu tutarları aşan kısmı ise ilgililer tarafından karşılanacak. Tebliğ 1 Ocak 2015 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere yürürlüğe girdi.